Selamlar millet, ben Muhammed. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün ürün inceleme videosu yapıyoruz arkadaşlar. Introdan da gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kocaman büyük ViewSonic'in monitörü 144 Hz 1 ms filan her bir sürü özellikler var. Hepsini sizlere sayacağım arkadaşlar. Modelimizin ViewSonic'in monitör arkadaşlar sizlere bugün tanıtacağım. Kaç ay oldu? 3-4 aylık kullanım sürecinde sizlere bu monitörümün tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza aşağıdan abone olup videoyu beğenip yorum atıp beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk böyle kocaman bir kutumuz var. Kutumuz daha doğrusu. Böyle bir kutuyla karşılıyor bizi ilk önce ürünümüz. Tabi içinde monitör yok. Monitör sonradan ben size göstereceğim. Gördüğünüz gibi modelimiz VX245 8 MHD modeli. Mükemmel bir modelmiş. Ne yazıyormuş? 24 inç arkadaşlar monitörümüz bu arada. Full HD LED Black Kit Display diyor. 23.6 inçmiş yani. Arkadaşlar kutu açılımını yapmadan önce şöyle monitörü size göstereyim. Ben zaten kutusunun açılımını yaptım. Bir daha sizlere kutu açılımını yapmama gerek yok herhalde. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle geri yaslanıyor şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle hemen eğiliyor şöyle öne. Çok fazla eğilmesi yok herhalde. Böyle bir monitör arkadaşlar. Bugün sizlere bu monitörü tanıtacağız. Monitörümüzün özelliklerinden bahsedeyim ilk önce. Monitörümüz 144 Hz olup 1 ms tepkime süresine sahiptir. Panelimiz TN bir panel. Gördüğünüz gibi ince 23.6 inç bir monitör. Görüyorsunuz mis gibi. Bu arada monitörümüz de FreeSync destekli olup oyunlarda da yırtılmalara karşı sizi önleyebiliyor arkadaşlar. Mesela hani FPS falan düşüşlerinde hani aralarda yırtılmıyor, onları karşı sizlere engelleyebiliyor. Bu arada arkadaşlar monitör, yani ben inceleme kanalı olmadığım için çok yani detaylı falan anlatmamı beklemeyin benden. Yani bir inceleme kanalı olmadığı için nasıl anlatıyorlar falan o tarzları bilmiyorum ben pek çok. Onun bir bilgi sahibi falan değilim. İşte size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Bu videoyu da neden mi çekiyorum? İki kere daha mesela bir klavye videom var, bir de kulaklık videom var. Onların da gidebilirsiniz kanalımdan ulaşıp. O videolarımla ilgi göstermişsiniz. İzlenmiş bayağı da 2000 izlenmiş, 1500 falan izlenmiş. Ben dedim monitörümün de videosunu çekeyim bari. Böyle daha rahat olur sizlere. Arkadaşlar bu arada monitörümüzün giriş çıkışlarını hemen size şöyle göstereyim. Bir tane display port var, iki tane HDMI çıkışımız var. Bir de hoparlörümüz mevcuttur. Hoparlörün de size testini göstereceğim zaten. Sesi falan iyi yani hoparlörün. Yani ek ayrıyetten bir daha hoparlör almanıza gerek yok. Bu monitörün hoparlörü sayesinde de dinleyebilirsiniz. Çok güzel bir monitör arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kutumuzun içinden şöyle bir HDMI kablosu çıkıyor. Onu da belirtmek isterim.
Böyle HDMI kablosu. Siz DisplayPort alarak 144 Hz'i tamamen bunda oynayabilirsiniz. Ben şu an işte yani yarı yarıya 144 Hz veriyor HDMI'da. Yani öyle oluyor. DisplayPort almanızı öneririm ama HDMI ile de idare edebilirsiniz benim gibi. Ben de öyle oynuyorum zaten. Bir tane de arkadaşlar şöyle güç kablosu veriyor gördüğünüz gibi ucu. Böyle bir tane güç kablosu veriyor kutumuzun içinden. Monitörümüzü nasıl çalıştıracağız yani bu olmasa nasıl çalıştıracağız monitörü? Bu arada arkadaşlar monitörü kurarken de şöyle siz de şöyle altında küçük bir, şuraya zoomlarım ben. Şöyle bir şey var. Burada vidayı sıkıyorsunuz. Zaten arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şurada küçük bir vida gibi var. Bunu sıkıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu otomatik oturuyor. Güzel bir şey yani, hiç zahmete gerek yok. Direkt vidayı sıkıştırıyorsunuz zaten. Orada hemen oluyor. Bakın arkadaşlar sallanma testi yapalım bir de sizlere. Şöyle. Çok yani aşırı derecede bir sallanması yok yani masaya salladığınızda. İdare ediyor. Şu koruyor tabi bunu. Kablolarınızı saklayın diye şöyle bir aparatı da var. Bakın. Buraya takıyorsunuz. Ben orayı göstereyim ben. Buraya takıyorsunuz. Bu kabloları buradan. Buraya taktınız ya. Ökünce buradan geçiriyorsunuz. Bakın. Buradan geçirip buradan geçiriyorsunuz arkadaşlar kablonuz ve kablo tasarrufu etmiş. Kablo düzenini tasarruf etmiş olursunuz. Böyle de takıyorsunuz. Güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Monitörümüzün özellikleri kısacası böyleydi işte. 144 Hz var. 1 ms tepkime süresi. Bence FreeSync desteği var. İki tane HDMI çıkışı var. Bir tane DisplayPort. Hoparlörü var. Hoparlörünü de test edeceğim. TN bir panele sahipmiş. Ben çok özelliklerini bilmiyorum detaylı. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte monitörümüzün hem hoparlör testine hem de oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar şimdi şey testindeyiz. Monitörün ses testindeyiz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Gidelim bakalım. Bence sesi gayet iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben beğendim şahsen ama oyun oynamak için filan yani tercih etmeyin derim. Kulaklık filan alabilirsiniz onun yerine. Çok fazla sesi yok yani. Ama işte video, müzik filan dinleyecekseniz güzel olur. Öyle normal oyun için gidin kulaklık alın derim.
Arkadaşlar CSGO testimiz böyleydi. Yani monitörümüze göre bence iyi, 144 Hz falan verimli oluyor. Bu arada sizlere 144 Hz'in şeyi göstereyim ayarlardan hemen. Arkadaşlar size şöyle göstereyim hemen, sağ tık yapıp görüntü ayarları deyip arkadaşlar şuradan hemen inip gelişmiş görüntü ayarları deyip buradan hemen monitörünüzü seçip burada yazdığı gibi zaten 144 Hz. Eğer burası ilk aldığınız gibi 144 Hz değilse hemen şuradan çıkıp mesela 70 Hz falan olabilir. Ona dikkat edin. Buradan 144 Hz alıp uygula deyip tamam deyin. Bilgisayarınız zaten otomatik olarak 144 Hz olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz Valorant'a geçtik. Valorant'ta da hemen sizlere hemen oynuyoruz arkadaşlar Valorant'ı gördüğünüz gibi. 1 2 aldım herhalde. Ses kasamıyorum ki. Arkadaşlar kesinlikle kullanmayın bakın. Gidin kulaklık alın. Hiçbir ses kasamıyorum, duyamıyorum hiçbir şey. Şu an kulaklığım olsaydı hep net duymuştum ama olmadığı için duyamıyorsunuz bir şey. Arkadaşlar Valorant testimiz de böyleydi. Gördüğünüz gibi bu kadar ses çıkıyor monitörden. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadarıyla anca beraber kanca beraber şu kili alayım. Neyse arkadaşlar, Valorant testimiz de böyleydi. Oh, neredeyim lan? Arkadaşlar videonun sonunu yapmayı unutmuşum bu arada. İnceleme videosunun. Kusura bakmayın şimdiden. Benim nasıl beynim çalışmamış bilmiyorum. Nedense videonun sonunu yapmamışım arkadaşlar. Videonun sonunu şimdi yapayım. Montaj yaparken öğrendim videonun sonunu yapmadığımı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.